Evet, Piyasa Hattı devam ediyor. Değerli konuğumla Doktor Övünç Gürsoy stüdyoda konuğum. Övünç, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, piyasayla başlayalım bir. Şu anda iki yüz günlük ortalamaya yaklaşan bir Borsa İstanbul var. İlk e, sabahtan biraz daha bankacılık endeksi daha yükselişteydi ama o da şimdi e, bir taraftan satışa geçti. Dün de bankacılık sektörü aylık verilerini takip ettik. Sen de takip etmişsindir. otuz dört nokta bir milyar olarak gerçekleşti ve yıllıkta da yüzde kırklık azalış var. Aylık bazda ise yüzde ikilik bir azalma var. Şimdi bir kere bankacılık sektörünün karlılığını şöyle bir değerlendirsek ve bu açıklanan sonuçlara göre bankaların marjlarında, kredi mevduat makaslarında, bilançolarında bu verilere göre daha ön plana çıkaracağın hangi bankalar olabilir ve yılın geri kalanı için, iki bin yirmi dördün geri kalanında son çeyreği ve hatta iki bin yirmi beş için olumlu görüşünü hala sürdürüyor musun?
Evet, e, iki bin yirmi beş için olumlu görüşümü sürdürüyorum, onu söyleyebilirim. E, Üçüncü çeyrek için, e, şimdi dün gelen verilere baktığımız zaman işte yüzde ikilik bir aylık bir düşüş var. E, yıldan yıla yüzde dokuzluk kümüle rakamlarda artış var. Aslında zayıf sonuçlar.
Hı.
Hani biz üçüncü çeyreğin daha güçlü olmasını bekliyorduk. Hani T L kredi mevduat makasına bakarsan hala pozitifti, orası olumlu.
Hı hı.
E, ki geçen ay işte seksen baz puandı spread, şimdi altmış baz puan, biraz hani hafiften e, aşağı yönlü gelmiş ama yine de pozitifte olması e, iyi bence. E, yine de hani istediğimiz ilerleme yok üçüncü çeyrek için. E, dördüncü çeyrek daha iyi olmasını bekliyoruz. Bundan daha iyi olmasını bekliyoruz. Çünkü işte Kasım, e, Aralık gibi e, faiz indirimleri başlarsa bu da mevduata hızlı yansır biliyorsun. Mevduatın vadesi kısa, otuz gün civarında. E, bu da bankalar için açıkçası hani marj tarafında genişletici bir etki yapar. Ee, onun için hani yılı aslında üçüncü çeyrek biraz iyi olacak ama dördüncü çeyrek daha iyi olacak gibi gözüküyor ikiye göre, ikiye kıyasla. Ee, ama genel, genel itibariyle aslında çok da böyle parlak bir sene değildi iki bin yirmi dört. Ee, zaten hani gelen, şu ana kadar gelen bilançolar da bunu gösteriyor bize. Ee, iki bin yirmi beş için daha güçlü performans bekliyoruz. Ee, bunun da ana sebebi, itici faktör faiz indirimlerinin başlayacak olması ve o indirim döngüsüne girecek olmamız açıkçası. Tabii enflasyon verileri de burada çok önemli. Özellikle bu ay gelecek olan şu birkaç gün içinde alacağımız veri bence çok önemli. Ee, orada böyle yüzde ikinin altında bir enflasyon verisiyle karşılaşırsak bu Merkez Bankası'nda yani Kasım Aralık gibi e, faiz indirimleri başlayacağız. Sinyalini bize verebilir, piyasaya da verebilir. Hatta o e, performanslar da olumlu yansır diye düşünüyorum.
Hı.
Özellikle bankacılık sektörü performansına.
Hı hı. Peki iki bin yirmi beş yılı için biraz daha iyimserim dedin ama iki bin yirmi beş yılı içerisinde bankalar için biraz daha e, değişik bir gündem olacak.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesi, diğer şirketler için bu yıl söz konusu olan uygulamanın iki bin yirmi beş yılı ile birlikte, gerçi tabii zamanlaması bilinmemekle birlikte e, bankalar için de geçerli olacak.
Hı hı. Evet.
Bu durumda peki bankaların bilançoları veya yabancı algısı tarafında ne gibi değişimler gözlemlemeyi beklersin?
Hı hı.
Bir değişiklik olur mu sence?
Ya şöyle, enflasyon muhasebesi şu an zaten hayatımızda sanayi, sanayi sektöründe uygulanıyor. E, bankalar için ertelenmişti. iki bin yirmi beş için şu an hazırlık yapıyor bankalar. E, yani halihazırda işte iki bin yirmi beş başında uygulanması bekleniyor ama bankaların da isteği bunun e, yine yani ötelenmesi, en azından yıl sonuna kalması e, ve tek seferlik yapılması. Açıkçası bu daha iyi olur çünkü yani yabancı yatırımcı da bekliyoruz ya rakamları iyi görmesi için. E, keza zaten bunun bir vergi etkisi olmayacak. Yani e, aynen e, eskisi gibi vergi ödemeye devam edecekler. Hani enflasyon muhasebesi olmamış gibi. Dolayısıyla hani e, burada hani regülatörün vereceği bir karar e, önemli olacak.
Bu daha da olumsuz aslında. Hem vergiden yana bir şey olmayacak, vergi fazla verecekler, hem de enflasyon muhasebesi uygulamasında biraz bilançolar erozyona uğrayacak.
Evet. <laughs> Evet. Evet, biraz biraz erozyona uğrayacak ama tabii bu iki bin yirmi dört başı gibi olmaz. Çünkü enflasyonda da aşağı yönlü trend olduğu için hani biz geçen sene yüzde altmışlarda kapat, altmış dörtlerde kapatmıştık enflasyonu.
Hı. Hı.
İşte bu sene kırk bir kırk iki gibi bitse e, zaten hani yirmi, yirmi puanlık bir aşağı gelmiş olacak enflasyon.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla hani etki çok dramatik olmaz.
Hı.
E, ama sonuçta bu gösterim de olsa e, çok e, iyi bir imaj yaratmıyor en azından. E, ve iki bin yirmi altıda bu hayatımızda olmayacağı için, yani öyle gözüküyor en azından enflasyon trendi aşağı yönlü giderse, e, hani bu ötelenebilir de, e, hani olmazsa olmaz bir şey değil ama eninde sonunda en azından tek seferde olsa bir bilançonun gösterilmesi gerekecek enflasyona uygun olarak.
Hı. Hı.
E, hani biz İş Bankası'yla Yapı Kredi'yi şu an için ön plana çıkartıyoruz.
Tam onu soracaktım.
Özellikle İş Bankası burada biraz daha avantajlı durumda.
Hı.
Çünkü biliyorsun şişe cam iş, iştiraki olduğu için maddi duran bir varlık var.
Sürekli.
Dolayısıyla enflasyon muhasebesinden nispeten daha az olumsuz etkilenecek diğer rakiplerine göre.
Hı.
Ee, orada da o da İş Bankası'nın pozitif yanı olarak ön plana çıkartıyoruz. Ee, Yapı Kredi'yi de beğeniyoruz.
Hı hı.
Keza orada da çok iyi bir toparlanma var. Marjlar iyi gidiyor, spreadler iyi gidiyor. Dolayısıyla orada da hani önümüzdeki çeyreklerde güzel rakamlar göreceğimize inanıyorum.
Peki, bugün gelen imalat P M I verilerinde eminim takip etmişsindir. Daralmaya işaret ediyor. Hatta sert bir daralmaya işaret ediyor. Şimdi biz tabii bankacılığı konuşurken bu yıl yanına yükselen sektörler birkaç tane vardı ama hiç sanayi aklımıza gelmiyordu. Ve hatta işte son bu Çin teşvikleriyle beraber onlar da acaba dipten döner mi, yılın işte son çeyreğinde biraz daha iyileşirler mi diye düşünüyordum ben de, ama bu imalat rakamları gösteriyor ki pek de aslında kolay bir e, yıl olmayacak. Bu görüşe katılır mısın?
Evet.
Yani sanayi şirketleri, sanayi karlılıkları nasıl ilerleyecek sence iki bin yirmi beşte de?
Ee, yani şu an kısa kısa ve orta vadede pek iyi bir tablo yok zaten. Yani P M I verisi de zaten görüyorsun işte çok sert bir şekilde aşağı geldi.
Hı hı.
Ee, bu da bilançolara tabii ki yansıyacak. Zaten biz hep şunu söylüyorduk hani iki bin yirmi dört için özellikle e, bilançolardan ziyade makro hikaye burada fiyatlanacak ve Türkiye'nin başarısı burada fiyatlanacak.
Hı.
Bunu, bunu söylüyorduk.
E, gerçekten de hani geldiğimiz noktada e, hani sanayi tarafında özellikle e, performanslar oldukça zayıf. E, işte bakıyorsun e, tüketim talebi de e, talep de düşük zaten. Sadece burada değil bu arada, global açıdan da zaten talep düşük.
Tabii.
Avrupa'da da araç satışları yavaş gidiyor, işte üretimler yavaş gidiyor. Resesyon konuşuluyor bir yandan, bu riskler konuşuluyor. Hem A B D tarafında hem Avrupa tarafında. Bizde de aynı sorunlar var. E, iki bin yirmi beş daha iyi olur mu? Olur. Yani birçok şirket yatırım senesi olarak aslında bu seneyi e, kabul etti. Yani bunun böyle olacağı belliydi. Onun için sene başında dediler ki biz yatırım yapacağız bu sene. Ve iki bin yirmi beş yirmi altıda bu yaptığımız yatırımların açıkçası biz getirisini alacağız hmm. şeklinde bir strateji izlendi. E, iki bin yirmi beşte büyük bir ihtimalle daha iyi bir tabloyla karşılaşırız diye düşünüyorum. Ama bir iki çeyrek en azından büyüme rakamları oldukça zayıf gelecek bizim tarafta ki bunun da olması gerekiyor. Çünkü enflasyonun da aşağı gelmesi için bunun yapılması gerekiyor. Yine de hani Türkiye'de biliyorsun yüzde beş olması gereken bir büyüme, reel büyüme. Ee, çok da bunun aşağısına sarkmayız diye ben düşünüyorum. En azından e, yani önümüzdeki beş yıllık bir süreçte eninde sonunda yine rakamlar yüzde beşli, yüzde altılı rakamlara gelir.
Bu birkaç yılı atlattıktan sonra.
Tabii bu birkaç yıl bu geçiş dönemi.
Geçiş dönemi.
Çünkü burada bir program var ve programa göre de enflasyonun aşağı gelmesi gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Bir şeylerden feragat edeceğiz burada, özellikle büyümeden.
Hep birlikte evet edeceğiz gibi gözüküyor. Peki finansal sektörün öne çıkacağını söyleyebilir miyiz bu dönem içerisinde? Çünkü sanayi konuştuk, gayrimenkul sektörü etkileniyor, bundan dayanıklı tüketim, özellikle işte bugün Petkim'in e, Fitch tarafından derecelendirmesine aşağı gelmesini okuduk. Kimya sektöründeki kötü görünüm diyor. Dolayısıyla sanayi ve işte ham maddeye dayalı sektörlerde, tüke, dayanıklı tüketime dayalı sektörlerde daralma var. Bir tek finansal sektör ön plana çıkıyor. Sadece tabii hani burada bankaları da anlamamak lazım. Belki bunun yanında sigorta ve emeklilik şirketlerini de eklemek lazım. Gerçekten iki bin yirmi dört geri kalanında ve iki bin yirmi beş yılı için hala finansal sektörün mü ayağa, ayakta tutacağını düşünebiliriz endeksi?
Evet, yani bizim düşüncemiz finansal hizmetlerin sanayiye göre daha iyi performans getirmesi. Burada bankalar var, işte bankaların yanında aracı kurumlar var, sigorta şirketleri, emeklilik şirketleri var. Dolayısıyla bu ekosistem açıkçası hani karlılık açısından çok daha iyi gidiyor.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesi tabii bir kısmına uygulanmadı. İşte aracı kurumlar uyguluyor ama işte banka sigorta henüz uygulamadı.
Hı hı.
Ama uygulansa bile yine reel anlamda kar göreceğiz biz şirketlerde. Ki sanayi tarafında biliyorsun zararlar oluşmuştu.
Tabii.
Ki şunu da düşünmek lazım. Yani finansal hizmetler tarafında maddi duran varlık yok. E, genelde biliyorsun her şey e, parasal. E, böyle bir ortamda, böyle bir bilanço yapısıyla e, kar edebiliyorsa şirketler enflasyon ortamında bu oldukça değerli.
Hı hı.
E, onun için performans açısından e, holdingleri de aslında buna dahil etmek lazım. E, bu grubun daha ön planda olacağını ben düşünüyorum. Karlılıkta da e, yani bayağı bir e, sanayinin ilerisinde olurlar.
Hı hı.
Peki yabancı konusu. Şimdi endeksteki seyre baktığımız zaman dokuz bin beş yüz altmış birde ve yabancı girişin geçtiğimiz hafta görmüştük. O da çok sınırlıydı. E, tahvil tarafında ise yüklü şekilde alışların olduğunu görüyoruz. Bunun sebebini sormak istiyorum sana. Bir de hisse tarafına bu yabancı ne zaman gelir?
Evet. Yani tabii yabancılar ağırlıklı olarak T L R F alıyorlar e, ve çünkü faizler yüksek, reel faiz var, e, cezbedici, hatta daha da fazla almak istiyorlar.
Hı hı.
E, biraz da bu enflasyonun gidişatını görüp işte mesela bu yüzde ikinin altına gelirse, böyle birkaç ay böyle devam edersek tahvil tarafında alımlar hızlanabilir de.
Hı.
E, tahvilleri almaları aslında pozitif hisseler için. Çünkü bir noktadan sonra bu yatırımcı kitlesi tahvilden e, hisseye dönecek. E, o da işte e, faizler aşağı gelmesiyle beraber. E, şu an işte yüzde kırk beşlerde olan faiz yüzde yirmi beşlere indiği zaman e, zaten o, o portföylerden bayağı bir kar etmiş oluyorlar. Sonra o elde ettikleri karla hisse senetleri tarafına gelmelerini e, biz bekleriz. E, geçmişte de bu böyle oldu. E, ama şu an için e, faiz daha cazip. Hatta sadece T L R F değil, Ö S T'ler de cazip burada, hani e, biliyorsun. Onlar, orada da faizler yüksek ve orada da yabancı ilgisi olduğunu görüyoruz. E, genel itibariyle en azından şu anki konjonktür tahvilleri ön plana çıkartmış. Tabii ki yabancı gelecek. Biraz da not artışları da ilgili bu. İşte önümüzde S and P var, e, daha sonra Moody's var Ocak ayında. Bunlardan not artışı bekliyoruz. E, ama tabii hala Türkiye'nin notları yatırım, yatırım yapılabilir seviyenin gerisinde. Biraz daha zamana ihtiyacımız var bunun için. Özellikle uzun vadeli yatırımcının gelmesi için. Ama sıcak para e, o gelebilir. Zaten bu tahvile giren para da sıcak para. Bir noktada tahvilden çıkıp hisse senetleri tarafını tercih edebilirler. E, zaten yabancı oranı oldukça düşük ki tercih edildiği durumda da borsa hızlı bir rally ortamına girecektir diye düşünüyorum. E, yerli yatırımcı tarafında da keza aynı şekilde. Sadece yabancı değil, şu an yerli de faizi tercih ediyor borsaya göre. E, bu en azından Kasım Aralık'ta başlarsa faiz indirimleri büyük bir ihtimalle altı ay içerisinde bir e, borsa tarafına daha fazla giriş olur diye düşünüyorum.
Peki borsanın ucuz olduğunu düşünür müsün? E, ve tabii reel faizin bu kadar yüksek olduğu ortamda aslında bu ucuzluk hikayesi yeteri kadar satın alınmamasının sebebi olabilir mi? Bir de faiz indirimi Kasım ayında bekler misin?
Hı hı. Şöyle, e, borsanın ucuz olduğunu düşünüyorum, evet. Yani ya, gelen yabancı raporlar da aynı şeyi söylüyor aslında. Çünkü diğer ülkelere bakıyorlar. Özellikle bizim işte e, muadil ülkeler dediğimiz işte Güney Afrika gibi veya Doğu Avrupa ülkeleri gibi gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman bizim çarpanlarımız, fiyat kazanç oranlarımız, fiyat defter değerlerimiz onlardan çok daha cazip seviyelerde. Ama hani sadece burada değil, Avrupa'da da bakarsan aslında işler çok iyi gitmiyor. İşte bilançolar, orada da bir yavaşlama var. Orada da resesyondan korkuluyor. Hatta faiz indirimlerinin daha hızlı yapılması yönelik bir takım lobiler yapılıyor. Ama günün sonunda hani Türkiye nereden bakarsan bak her türlü cazip gözüküyor. E, tabii bu hikayenin e, taçlandırılması için yabancı yatırımcının buraya gelmesi gerekiyor. E, o da işte e, bence bizim makro hikayeye dayalı. Makro hikayede e, gerçekten de enflasyonu aşağı indirmeyi başarırsak işte yüzde yirmiler seviyesine mesela iki bin yirmi beş sonunda e, Bu hikaye e, muhakkak buraya daha fazla yatırımcı çekecektir diye düşünüyorum.
Faiz indirimi beklersin o zaman.
Faiz indirimi bekliyorum ee, ama işte o bu, bu haftaki veriye çok bence bağlı.
Yani nasıl bağlı?
Ee,
İstanbul enflasyonu biraz yüksek geldi bu arada. Çok da ılımlı bir veri gelmeyebilir mi acaba diye düşündüm ben.
evet. Ee, çok korele değil çünkü orada İstanbul'daki fiyatlara çok bakıyor. İşte buradaki ulaşım maliyetine bakıyor, buranın, buranın işte e, giderlerine bakıyor, elektriğine. Buranın hikayesi daha farklı Türkiye'nin genelinden.
Hmm.
Dolayısıyla çok da birbirine benzer şeyler değil bunlar, korele değiller.
Anladım.
Ee, daha iyi bir veri gelebilir. Yani yüzde ikinin altı olabilir.
Gelebilir. Biraz da ona bağlıyorsun. Peki bir tane, birkaç tane daha sektörü sormak istiyorum faizle ilgili olduğu için.
Evet.
Biraz da gayrimenkulle de değinelim mi?
Hı hı.
Çünkü onun da yatırımcısı çok merakla bekliyor faiz indirimleri kapıda diye. Ama bir taraftan da çok zor bir yılı geçirdi. iki bin yirmi dört yılı zordu. iki bin yirmi beş özellikle bu sektör içinde biraz daha aslında iyi olabilir mi?
Hı hı.
Ne dersin?
Ee, olabilir. Ee, indirimler başlarsa faiz indirimleri. Konut kredisinde bir takım bankalar yüzde üçün altına getirdi özellikle kamu tarafında. Ama tabii daha da aşağı gelmesi gerekiyor konut, konut kredisi faizlerinin. Ee, onun tabii zaman var ama enflasyon aşağı geldikçe e, bankalarda e, muhtemelen ki zaten politika faizi aşağı gelecek. Kredi defterlerini aşağı yönlü fiyatlayacaklar ve yeniden bu faizler aşağı, aşağı yönde oluşacak. E, dolayısıyla orada talep olur. E, ama inşaat maliyetleri çok yükseldi. E, dolayısıyla orada konut arzında bir sıkıntı var zaten genel itibariyle. E, arz edilen konutlar da oldukça pahalı, alım gücü düşük.
Tabii.
E, alım gücünün tekrar yerine ulaşması iki üç sene alacak gibi duruyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani o talebi e, yani hem arz karşılamıyor hem de alım gücü bir yandan e, baskılıyor. İkisinin de bir dengeye gelmesi durumunda G Y O'ların daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum.
Övünç, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın ve değerli görüşlerini bizimle paylaştığın için. OYAK Yatırım Araştırma Kıdemli Müdürü Doktor Övünç Gürsoy bizimle birlikteydi efendim.